Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir video çekmek istedim. Böyle bizim elimizde işlengilerimiz vardı. Biz bu işlengileri dönüştürdük. Sizlere de fikir olması amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Böyle eskiden annelerimiz işlengi yaparlardı. Şöyle modellerini de göstereyim size. Bu işlengilerden biz seccade yaptırdık. Havlu, bir de Kur'an kabı yaptırdık. Bir de bohça yaptırdık arkadaşlar. Onları sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde sandıkta eskiyene kadar hani değerlendirmek daha mantıklı olur diye düşündük. Hatta bununla pike seti falan da yaptırıyorlar ama bizde o kadar çok fazla yoktu. Yani bir pikeyi dolandıracak kadar büyük bir işlengi yoktu. Biz de sadece havlu yaptırdık. Seccade dediğim gibi. Bir de Kur'an kabı. En azından değerlenmiş oldu yani sandıkta eskiyene kadar. Bakın modellerini de şöyle yakından göstereyim. Bunları annem ve ablalarım yapmıştı. Bende de duruyor hala. Bunlar yaptıklarımdan arta kalanlar. Modeller de gerçekten ağır. Hatta şu çok acayip hoşuma gitti. Bunu da daha ilerleyen zamanlarda kızıma yaptırabilirim. Çok da büyük bir maliyeti olmadı. Şurada da şu altının oyalarını da kullanabiliyorlar herhalde ama biz kullanmadık. Bunlar da başka bir şey kullanabilirler. Yani şu olmasa da şunlar kullanılabilir. Havlunun altına geçilebilir. Acaba? Evet, işlengilerimiz bunlar. Şimdi yaptım. Şimdi de yaptırmış olduğumuz malzemelere geçelim. Yani dönüştürdüğümüz havlularımıza, seccadelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi eski işlengilerden dönüştürmüş olduğumuz malzemeleri göstereceğim size. Hem sizler için de iyi bir fikir olur. Denemek isterseniz, eğer elinizde varsa anneannelerden, babaannelerden kalma, annelerden kalma işlengileri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir çeyizlik oluyor aslında. Benim çok hoşuma gitti. Böyle seccadeleri bunlar. Bu şekilde dolandırdı. Şöyle kumaşını da göstereyim. Buna da bu şekilde böyle güpür dikti. İşte başka bir seccade. Bakın şöyle işlengimizde.
Bunlar da diğer iki seccademiz. 4 tane yaptı. Şöyle. Bunlar birbirine bitişik modeller olduğundan bunu tüm komple dolandırdı arkadaşlar. Örgücü abla. Tüm bu şekilde dolandırdı. Bunlar da bileşik olmadığı için kesip tek tek yapıştırdı. Dikti daha doğrusu. Şimdi de havlularımızı ve bohçalarımızı göstereyim. Bakın bunlar da havlular. Eğer isterseniz altına iğne oyası yapabilirsiniz ya da şu şekilde güpür kullanabilirsiniz. Bakın çok da güzel oldu. Çok da şık oldu yani. Yani bu şekilde değerlendirmek çok güzel oluyor. Sandıkta kötü olmaktansa emeklerimizin bu şekilde değerlendirilmesi daha mantıklı. Böyle. Dediğim gibi bu model aynı model. Hiç kesmeden direkt dolandırmış. Bu şekilde daha güzel duruyor. Bu da aynı şekilde. Renklerden kullanarak dediğim gibi iğne oyası yaptırabilirsiniz. Ya da yapabiliyorsanız yapabilirsiniz. İşte başka bir havlu. Evet. Havlularımız bu şekilde. Şu da bohça arkadaşlar. Şöyle göstereyim, şu şekilde açayım. Bu da yine aynı şekilde işlengiden elde edilmiş bir bohça. Kenarı da bu şekilde güpür. Hazır yalnız. Kumaşı da çok hoş. Saten. Güzel bir kumaş. Yalnız tek bizim işlengimiz çok fazla olmadığı için bir kısmına yapabildi. İsterseniz dört tarafına ya da ortasına da güzel bir şekilde işlengi yaptırabilirsiniz fazlaysa. Evet, şunlar da Kur'an kabı. Bunları da şurada göstereyim. Takım olarak şimdi Kur'an kabı. Şöyle kumaşı. İsterseniz ip de diktirebilirsiniz.
Bakın. Yine bu şekilde güpürü var. O da hazır. Bu da böyle. Değerlendirince daha kıymetli oluyor tabii ki. Yani çok da aşırı bir pahalı bir şey de değil aslına bakarsanız. Yani çok maliyeti yüksek bir şey de olmadı. Güzel de oldu. Hem de kullanışlı oldu. Evet, bu şekilde. Şöyle son kez göstereyim. Evet, seccadelerimiz de burada duruyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer elinizde sizin de böyle değerlendirmek istediğiniz etaminleriniz ya da işlengileriniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Farklı kumaşlara da yapıyorlar tabi ama biz bu şekilde seçtik. Daha farklı kumaşlarda da olabiliyor. <sighs> Evet. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.